Sevgili Konyalılar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bizim en önemli hasletimiz nedir diye düşünsek. En önemli özelliğimiz, hasletimiz Peygamber Efendimiz'e olan muhabbetimizdir. Cenab-ı Hak bu muhabbeti bizlerden asla almasın ve hep zirvede tutsun. Nasıl olmasın ki? Çünkü onu sevmek ibadettir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinde, Tevbe suresi 24. ayetinde Resulümü ana babanızdan, mal ve mülkünüzden, çocuklarınızdan, her şeyinizden daha fazla seviniz buyurdu. Cenab-ı Hak emretti onu sevmemizi ve her şeyimizden. Onun için kimseye söylenmez. Ashab-ı kiram hep Peygamber Efendimiz'e anam babam sana feda olsun ya Resulallah derlerdi. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Söze başlarken hep böyle ifade ederlerdi. Onun bir bakışı, bir nazarı onlara dünyalar, dünyalar acaba hangi noktada kalırdı? Nerede kalırdı? Öyle düşünelim. Türkler de, ecdadımız da, milletimiz de İslam dairesine girmesiyle birlikte en önemli hususiyeti peygamber sevgisi olmuştur. Hatta İdris Sabih Bey şiirinde unuttuk İlhan'ı Kara Oğuz'u, işledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey şefi kusurumuzu, bin küsur senelik emeğimize der. En son o Haremeyn'den çıkarken bizim ordumuz, orada bulunan İdris Sabih Bey, unuttuk İlhan'ı Kara Oğuz'u. Biz seni tanıdığımızda ya Resulallah artık İlhan'ı, Kara Oğuz'u, her bir şeyi unuttuk. İşledik seni göz bebeğimize. Bağışla ey şefi kusurumuzu, bin küsur senelik emeğimize diye ifade eder. Gerçekten öyle. Türkler bu daireye girdikten sonra sanki en önemli noktaları, hatta bütün hayatları o oldu diyebiliriz. Onun rızasını elde etmek, onun şefaatine kavuşabilmek. Vallahi bazen öyle bozdular ki şefaate bile inanmayan insanlar çıktı bu ülkede. Yani bunları tabii inananları tenzih ediyorum sevgili dostlar ama İlahiyat Fakültesi profesörleri içerisinde çıktı. Mevlana'ya dil uzatanlar da bunların içinden çıkmadı mı? Bunlar Peygamber Efendimiz'i sevgisine dahi inanmayanlar, şefaatine inanmayanlar, bunlar da çıktı. Ama biz ecdadımıza bakalım sevgili dostlar.
O andan itibaren mesela Osmanlılar ne hizmetler ettiler Haremeyn'e. Daha devletin neredeyse kuruluşundan itibaren, hani şöyle biraz güçlendi devlet. Bir Çelebi Mehmet'ten itibaren ta Haremeyn'e sürre alayları tertiplediler. Yavuz Sultan Selim artık Haremeyn'in de hükümdarı ve Müslümanların da bütün dünya Müslümanlarının hamisi. Halife olunca o kadar artık bu sistemli hale geldi ki sürre alayları. Ben çok şaşırdım sevgili Konyalılar. Şehir tarihleri üzerine çok çalıştım. Yani şöyle düşünün. Konya'dan Sinop'a, Antalya, İstanbul'undan Kars'ına, Diyarbakır'ına. Şu Anadolu'nun hemen her yerinde elde edilen gelirlerden Mekke ve Medine'ye pay vardır. Hep orada Haremeyn vakıflarıdır. Yani bir yerin 300-500 köyü varsa en az 10-15 köyünün gelirini Osmanlı Mekke ve Medine'ye gönderdi. Bazen Anadolu büyük felaketlerden niçin acaba kurtuluyor diye düşünürüm. Çok dua aldı bu millet. Bu millet çok dua aldı. Osmanlı böyle düşündü. Herkes istifade etsin. Herkes kazansın. Bizim ecdatlarımız güzel hizmetler ettiler Resul'e, Resul'ün torunlarına. O Resulullah Efendimizin torunlarına ne hizmetler ettiler. Kanuni Sultan Süleyman mesela tahta çıktığında rüyasında Peygamber Efendimiz'i gördü. Rodos'u, Belgrad'ı alasın, kabrimi yeniden inşa edesin. Bakın Peygamber Efendimiz çoğu kez bizim sultanlarımıza yol gösterdi. Yol gösterdi. Ve Rodos ve Belgrad'ı aldıktan sonra Kanuni görülmemiş hizmetler etti Mekke ve Medine'ye. Oraya sadece padişahlar mı? Hayır. Valide sultanlar, padişahların hanımları, şehzadeler, devlet büyükleri, devlet adamları, hemen hemen her birisi oraya hizmet etmekle, şereflenmek arzusuyla, aşkıyla yandılar. Nasıl yanmasınlar? Bütün alemler onun hürmetine yaratıldı. O olmasa alemler mi olurdu? O olmasaydı biz mi olurduk? Levlake levlake lema halaktu leflake. Ey Resulüm sen olmasaydın, sen olmasaydın alemleri yaratmazdım buyuruldu. Dedi şanında hak levlak levlak, Muhammed olmasa olmazdı eflak. Öyle söylüyor.
Bakın Yunus Emre de hak yarattı alemi, aşkına Muhammed'in, ay ve günü yarattı şevkine Muhammed'in. Ol dedi oldu alem, yazıldı levh-i kalem, okundu hatmı kelam, şanına Muhammed'in. Yunus kime demetti? Över Kur'an ayeti, an vergil salavatı şanına Muhammed'in. Kim övebilir onu? Kim övebilir? Onu Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak methetti. Sana bana düşer mi? Onun için derler ki biz yazılarımızla kitabımızı kıymetlendiriyoruz. Onu övmekle sözlerimizi kıymetlendiriyoruz. Övebildiğini zannetme, hizmet edebildiğini sanma. Ama ona çok selatü selam getir ki kazanan sen olursun. Fatih Sultan Mehmet, hatta ona gelmeden bakın Osman Gazi İstanbul'un fethini işaret etti. Devlet biraz kendine geldi. Murad-ı Hüdavendigar, Yıldırım Bayezid, 2. Murat hep İstanbul aşkıyla tutuştular. Ve Fatih Sultan Mehmet'e Peygamber Efendimizin müjdesine nail olmak düştü. Bir sevdadır İstanbul. Kim için? Müslümanlar için. Kim için? Müslüman hükümdarlar için. Neden? لَتُفْتَحَنَّ الْكُسْطَنْطِنِيَّ وَلَنِيمَ الْاَمِيرِ اَمِيرُهَا وَلَنِيمَ الْceyş zâlikel ceyş. Şanlı Peygamber Efendimiz İstanbul muhakkak fethedilecektir. Ne güzel komutan onu fetheden komutan ve ne güzel asker onu fetheden asker buyurdu. Peygamber Efendimizin bu müjdesi Müslümanlar için bir meşale şekline geldi. İstanbul'un fethi. O müjdeye nail olmak, o müjdeye kavuşmak. Alemlerin hürmetine yaratıldığı Cenab-ı Hakk'ın Habibi, sevgili Peygamberimizin övgüsüne mazhar olabilmek. Evet, ilk bu meşaleyi, ilk ateşi kim tutuşturdu? İstanbul'da Ebu Ayyub El-Ensari Hazretleri. Peygamber Efendimiz onun evinde Medine'de ilk defa gittiğinde onun hanesinde misafir olmuştu. Orada ne müjdeler işitti ki kim bilir. Kendisi Peygamber Efendimizin vefatından 40 yıl sonra İstanbul'u fethetmek üzere gelen orduya katıldı. Ve hastalandı, rahatsızlandı, yaşı 90'ın üzerindeydi. Vefat edeceğini anlayınca beni İstanbul surlarına en yakın yere defnedin. Zira mübarek bir şahsın defnedileceğini Peygamber Efendimiz'den işitmiştim. Umarım ki o kişi ben olayım. Demek ki daha ne müjdeler vardı sevgili Konyalılar. Ve vefat edince de kendisini surlara en yakın yere defnettiler.
Böylece Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri asırlar boyunca o meşaleyi canlı tuttu. Hatta bugün türbesine girdiğimiz zaman şöyle bir yazı görürüz. Yetişmez mi bu şehrin halkına bu nimeti bari, Resul-i Ekrem'in yari Ebu Eyyub-i Ensari. Şu millete bu nimet yetişmez mi tek başına? Resul-i Ekrem'in yari, sevgilisi, sancaktarı Ebu Eyyub el Ensari Hazretleri burada yatıyor. Nimetin kıymetini bilmek ne büyük nimet sevgili Konyalılar. Şair ne hoş söylemiş, ne güzel söylemiş. Aslında şöyle düşünürsek değil İstanbul'a, bütün Anadolu'ya, bütün Türk milleti için bu şan ve şeref yetmez mi? Evet, ardından daha sonra da Hazreti Muaviye dönemi ve ardından Mesleme, Abdülmelik bin Mesleme burada 7 yıl kaldı, ayrılamadı. Selçukiler ve daha nice nice hükümdarlar. Hep bu İstanbul'un fethine mazhar olabilmek istediler. Olamadılar. Kime nasip olacak? Fatih Sultan Mehmet. Peygamber Efendimizin ismini taşıyan Muhammed, Mehmet. Fatih'i babası 2. Murat Han tam bir Fatih edasıyla yetiştirdi. Gerçekten hani durduk yerde olmuyor, durduk yerde gelmiyor. Önce onu yetiştireceksin. Onu yetiştirecek. Sanki bizim Türk milleti bir İstanbul Fatihi yetiştirir gibi yetiştiriyordu evlatlarını. İşte bazen bu idealler ne kadar büyüktür, ne kadar yücedir. Peygamber Efendimiz bir ışık yaktı İstanbul'un fethine ve 8 asır boyunca sanki bu millet evlatlarını hep o Fatih olabilsin diye yetiştirdiler. Ve 2. Mehmet Han, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethine hazır olduğu zaman ki 2 sene boyunca hazırlandı. Şahi denilen topları yaptırdı. Boğazı kesti. Boğaz kesen Hisarı. Bugün biz Rumeli Hisarı diyoruz. O boğazı kesti. Donanmasını yaklaşık 350-400 parçaya yükseltti. 350-400 parçalık bir donanma meydana getirdi. Boğaz kesen Hisarı'nı 4 ay gibi kısa bir sürede yaptırdı. Uzaktan baktığınızda Muhammed silüetiyle gördüğümüz o muazzam hisar. Tedbirlerini aldı ve Fatih çok önemli bir hususa daha imza attı. Bütün Anadolu beylerine haber gönderdi. Dedi ki bu mübarek fetihte bulunmak isteyenler gelsin.
Bakın hani sadece bana, sadece o gün çok beylikler var, Osmanlı'ya nasip olsun diye hareket etmedi. Karamanoğlu da oradan gelsin. Candaroğlu da gelsin. Her birisi Ramazanoğulları da gelsin. Dulkadiroğullarından da gelsin. İşte paylaşmak, güzellikleri paylaşmak ne hoştur. Aslında bizim Fatih'ten alacağımız öylesine hoş dersler var ki şu Fetih ve Fatih dediğimizde öyle muazzam dersler var ki paylaşmak. Gönüllü kuvvetler istedi. Gönüllüler gelsin dedi ve bir gönüllü ordusu da oluştu orada. 10.000 kişilik. Anadolu'nun hemen her yerinden, Osmanlı dışından gönüllüler de geldi. Orada bulunsun, nimel ceyş olsun. Güzel asker, güzel ordu. Bakın Fatih Sultan Mehmet bunu da yaptı. 2 sene hazırlık yaptı. 70.000 kişilik bir kuvvetle İstanbul'u sardı. Bugün bazıları İstanbul'da gayrimüslim askerler falan diyorlar. Bir tane yoktur. Geri planda çalışanlar olabilir, hücum mevkiinde, orada surlara saldırma mevkiinde hiç Hristiyan kuvvet asla birlik gösteremezler. Çünkü onlar biliyorlardı övüleni, övülenleri. Peygamber Efendimizin kimleri öveceğini ve övdüğünü biliyorlardı. Ona layık olanlar oradaydılar. Anadolu'nun her yerinden. O kadar da çok Peygamber Efendimizin çeşitli ikaz ve işaretleri ve yaptıklarını biz İstanbul'da görürüz ki, mesela Peygamber Efendimiz Mekke'yi fethedeceği zaman o son gece fethe girmeden önce Mekke'nin dışında muazzam ışıklar yaktırdı. Herkese ışık yakmasını emretmişti. Fatih Sultan Mehmet de öyle yaptı. Son hücumdan önce İstanbul'un her tarafı ışık deryası oldu. Biz buna mum donanması adını da veriyoruz. Yani bir şenlik meydana geldi. Bizans'ın İstanbul'un neresinden baksalar derya yanıyordu. Bayrampaşa Vadisi yanıyordu. Topkapı, Edirne Kapı dışları hemen her taraf ateş kümesi altındaydı. Bizans ertesi gün sanki bir çağın kapanıp yeni bir çağın açılacağını anlıyordu. Bütün bunları gördüğümüz zaman Fatih Sultan Mehmet kime benziyordu? Kimin muhabbetini kazanmak istiyordu? Kimin mazhariyetine ulaşmak istiyordu? Aslında işte bunlar çok önemli. Kibir yok, gurur yok, benlik yok.
Ertesi gün bunca 3000 yıllık savaş geleneği olan Türk milletine hücum emrini verdiği zaman dalga dalga surlara hücumlar gerçekleştirildi. Birinci hücum yaklaşık bir saat. Ardından ikinci hücumdakiler yaklaşık bir saat. Ardından üçüncü hücum dalgası yaklaşık bir saat boyunca surlara vurunca o surlar dayanamadı. Ve surlar kısa bir süre içerisinde aşılıverdi. Önce 20 tane iri görünüşlü Türk'ten bahsedilir. O surlar kolay değildi sevgili Konyalılar. Çift katlı surlar. Yani bir sur yükseliyor, 20 metre sonra yeni bir sur daha yükseliyor. Sizin birinci suru aşmanız içeri girmek manasına gelmiyor. İki surun arasında açlıktan ölürsünüz. Bu iki surun üzerine kalaslar döşeyeceksiniz. Ve orada tutunacaksınız geriden gelenler önlenemeyecek hale ulaşıncaya kadar. Onun için bu ilk 20 Türk'ün hemen hepsi şehit oldu. Birinci başlarındaki Ulubatlı Hasan diye bizimkiler ifade ederler. Bizler maalesef şimdi bunları hep yok sayıyoruz. Ulubatlı yok. O gizli unutulmuş bir kapı açılmış da oradan girmişler, surları aşmak yok. Fatih Sultan Mehmet'in gemileri karadan yürütmesi yok. Kim yapıyor bunları? Vallahi artık yabancılara da kızamıyorum. Bir taraftan biz yapıyoruz. Bir taraftan Netflix yapıyor. Fatih filmini çekti Netflix. Maalesef Fatih filmini çekti ve hep böyle gösterdi. Ama 10-15 sene önce biz de aynısını yapmıştık Fetih filminde. Maalesef aynen böyle. Hasan dedik de Ulubatlı diyemedik. Yani utancından öyle bıraktılar, öyle söylediler. Bunlar da şimdi hiç yok sayıyorlar. Ulubat Anadolu'da Hasan Peygamber Efendimizin torununun ismi. Evet, Hasan, Hüseyin, bu isimler bizde en fazla. Sevgili dostlar, Fatih Sultan Mehmet Letüftahannel Konstantiniye bu hadis-i şerifin mazhariyetine kavuştu. İstanbul'u 5 sene içerisinde 500 yıllık Türk yurdu gibi yaptı. Fethi İstanbul'a fırsat bulmadılar evvelun. Fethedip anı Muhammed dedi tarih ahirun. Benden öncekiler İstanbul'un fethine nail olamadılar. Fethettim ve ahirun. Ebced hesabıyla 857 yapar. Hicri 857, miladi 1453. Aynı zamanda bu padişah edebiyatın zirvesindeydi. İstanbul'un perişan halini görmüştü. Perdedar-ı mikunetler kasrı Kayser ankebut, bum nevbet mizenetler kubbe-i Afrasiyab. Perdedar-ı mikunet der kasrı Kayser ankebut, Kayser'in sarayında örümcek perdedarlık yapıyor. Bum nevbet mizenet der kubbe-i Afrasiyab. Afrasiyab'ın kubbelerinde baykuşlar ötüyor.
Perişan İstanbul'u 5 senede dünyanın en büyük kültür ve medeniyet merkezi haline getirdi. Osmanlı demek imar demekti. Hem gönülleri hem beldeleri imar etmekti. Osmanlı böyleydi, Fatih de böyleydi. Fatih ve İstanbul. Cenab-ı Hak bizlere ikisinin de kıymetini bilmemizi nasip eylesin sevgili Konyalılar. Muhabbetlerimi sunuyorum.